Dolar var mı cebinizde?
Dolar ne gezer ya?
Neden yok mu? Dolar kullanmıyor musunuz?
Yok la, ne doları? Dolar ne de gezsin?
Döviz artışları durdurulamıyor. Nesi?
Durmaz durmaz.
Durmaz mı?
Durmaz vallahi.
Devam eder mi sizce?
Doğru adamla doğru yola çıktık ama herhalde yanlış çıktık.
Vallahi işte yeni Merkez Bankası Başkanımızdan yeni politik, politikalar bekliyoruz ve düzeltmesini bekliyoruz inşallah.
Peki doların artışı sizi vatandaş olarak cebinizi nasıl etkiliyor?
Her şekilde etkiliyor. Bugün bir liraya aldığımı yarın on liraya alıyorum.
Ekmeğe dolarla almıyoruz diyen var. Öyle yorumlar da oluyor.
Maalesef maalesef onları da gördük de. Bundan sonra inşallah değiştirirler politikalarını da memleketimiz düzelsin inşallah.
Düzelir.
Yok, ne arıyor dolar?
Niye yok?
Vallahi dolar edemiyor ki, emekli maaşlarımız yetmiyor.
Maaşlar yetmiyor, emeklisiniz.
Emekliyim he ya.
Şimdi yatırım için kullanıyor musunuz dolar?
Vallahi hiçbir şeye yatırım yapmıyorum. Aldığım maaş gidiyor.
Döviz kurları durdurulamıyor, sürekli artıyor. Dolar, euro, altın. Bununla ilgili sizin düşünceniz nedir?
Vallahi onlar aldı başını gidiyor. Ona kavuş, may maaş yetmeyince onlara kavuşak. Nasıl kavuşacak?
Onların artması sizin cebinizi etkiliyor mu sizce?
Yani onlar şeyim mi?
Doların, euronun artması sizin cebinizi etkiler mi vatandaş olarak?
Etkilemez. Niye etkilesin?
Neden etkilemediğini düşünüyorsunuz?
Vallahi para olunca niye etkilesin ki? Ya sıcak sıcak yer içer gezersen işte.
Doların artması da birçok kaleme etki yapıyor.
Vallahi dolar, dolar aldı başını gidiyor.
Akaryakıta.
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış. Bence çok yanlış yaptı.
Nasıl olur ilerisi peki?
Hani arta düşeceğiydi, düşmedi. Öyle dediler ya, düşecek, hepsi düşecek. Hangisi gelirse gelsin ne düşme var ne de bir şey. Devam.
Seçim sonuçlarını nasıl buluyorsun amca?
Valla seçim sonuçları ötekinden bu daha iyi.
Erdoğan mı daha iyi?
Erdoğan daha iyi. Niye diyeceksin? on bir tane il deprem oldu. Ondan önce adam maaşları yatırdı bir hafta önceden. Bak hala da dik duruyor ayakta, değil ki şey yapacağım diye ben milletin maaşını, emeklisini, ikramiyesini, her şeyini yatıracağım diye.
Ama Kılıçdaroğlu on beş bin lira dedi emeklilere.
Ya on beş bin lira o yalan söyledi. Ben zaten ona da verecektim de son dakikada çevrildim. Niye biliyor musun? Apo'nun heykelini dikeceğimiş.
Onlara inandın mı amca?
Vallahi inandım ben ona. İnanmaz olur muyum insanoğlu?
Cumhurbaşkanı Erdoğan videoları gösterdi, yan yana gösterdi onları.
He.
Montaj olduğu sonradan ortaya çıktı.
Vallahi ben onları görmedim de ben Kılıçdaroğlu'nun ağzından onları duyduktan sonra ben
Ne duydunuz ağzından?
Apo'nun şeyini dikeceğiz dedi. İçerideki he,
Selahattin Demirtaş'ı yargı kararlarını uygulayacağız dedi. Yargı kararı ne olursa.
uygulayacağım dedi. He, he, he öyle dedi.
Ya çıkaracağız diye bir demeci
Doğru. Çıkaracağız da dedi ya, ne etti? O en baştakileri de dedi ki M H P ile A K Parti'yi yok edeceğim dedi. Ya dur abi gel de ondan sonra yok edersen, gelmezden boş tabancaya atıyorlar. Terörü durduracaktılar. Hani durmuyor. Terör duracaksa sen terörsen niye değilsen ki ben böyle yapacağım? Bunları demeyecektin.
kandili başlarına yıkacak.
Demeseydi kazanmıştı.
Vallahi kazanmıştı, ben rüyasını bile görmüştüm. Sonra direkten döndü Erdoğan. Vallahi direkten döndü. Çünkü eğer bu teröristleri çıkartacağım demeseydi, malı demeseydi işte gitmiştik hele.
Yok, Apo'yu çıkaracağım demedi.
Buyurun.
Cebinizde dolar var mı?
Hayır.
Kullanmıyor musunuz dolar?
Kullanmaz olur muyum? Birikim aracı olarak tabii ki kullanıyorum ama cebimde niye taşıyayım?
Peki döviz kurları artıyor, durdurulamıyor.
Yani zaten nereden bakarsanız bakın durdurulması mümkün olmayan bir süreç. Yani döviz Türk lirası gibi değil. Yani Merkez Bankası'na bir talimat gönderirsiniz basarlar. Öyle değil. Edinmek zorundasınız. Ya muhteşem bir üretimimiz olacak, satarız, karşılığında dövizimiz olur dersiniz. Ya da güvenilir bir ülkeniz olur, yabancı para gelir buraya. O geldiği zaman biraz ferahlarsınız. E bunun ikisi de yoksa dövizin fiyatı yukarı doğru sürekli çıkar.
Vatandaş olarak sizi nasıl etkiliyor? Yani cebinizi nasıl etkiliyor doların artması?
Ya ben de iyi kötü arabası olan falan bir adamım. Yani en basitinden benzinciye yanaştığınızda olayın şekli değişiyor. Hani şöyle düşünün, sırf benzin olarak falan da değil. Tarıma baktığınızda sonuçta tarımsal üretim mazotla yapılır, ne bileyim e, gübreyle yapılır. Bunlar hep dış alımı gerektiren şeyler. Ya bugün eğer otomobili bile döviz olmaksızın, yani motorunu getirmeden üretemiyorsanız herkesi her alışverişinde etkileyecek bir şeyden söz ediyorsunuz. Eğer buğday sizin karnınızı doyurmuyorsa dışarıdan döviz vererek alıyorsunuz demektir. O zaman yani ekmeği bile yeme hakkınız kalmayacak bu gidişle. Onun için birebir ve her alışverişte etki ediyor. Giysiden falan bahsetmiyorum bile farkındaysanız. Karın doyurma kısmındayım. Buyurun.
Seçimden sonra da e, birçok kalemde de e, zamlar oldu.
Tabii.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yok, kaçınılmaz olarak ya döviz yüksel, daha bu başlangıç. Daha güzel günler var göreceğimiz.
Nasıl görüyorsunuz siz kurdaki artışı ileride?
Hep beraber.
Ne olabilir?
Yani durdurmaları için bir, bir ışık olur bazen. Hani üretiminiz olur, bu tarımsal olabilir, fark etmez. Sanayi olur, yüksek teknolojili olur, bir umut taşırsınız. Hani böyle bir potansiyelimiz var diye. Şimdi ben size sorarmışım, böyle bir potansiyelimiz var mı diye. Durduramazlar hocam.
Yetiş
Yatırım olarak kullanıyor musunuz dolar?
Kullanmak isterdim ama yok.
Vatandaş olarak cebinizi nasıl etkiliyor doların artışı?
Çok kötü etkiliyor. Yani e, inanılmaz derecede zaten zamlar almış başını gidiyor. Belli sonuçlar yani.
Nasıl görüyorsunuz ileriki dönemi?
Hiç iyi görmüyorum. Her geçen günde daha kötüye gittiğimizi biliyorum.
Döviz kurlarındaki artış durdurulamıyor. Tüm kalemlere de zam geliyor. Neler söylemek istersiniz vatandaş olarak?
E, zamanında alınmayan önlemlerden dolayı durdurulamıyor. E, yani onun ceremesini çekiyoruz. Enflasyon yükselecek. Onları bekliyoruz. Kendimize göre çözümler üretmeye çalışıyoruz. Sahibimiz yok bizim. Devlet diye bir şey yok bizde.
Cebinizde dolar var mı?
Yok, devlet memuruyum, yok.
Döviz kurlarındaki artış için ne söylemek istersiniz?
Ee, yani daha kötüsü olmazsa de- diye de düşünüyoruz açıkçası. Yani önümüzde ne, ne bekle, bizi ne bekliyor bilmiyoruz. İnşallah iyi olur hepimiz için.
İleriki dönem nasıl olur kurlarla ilgili?
Yani tabii ki ekonomist değiliz ama yani okudu, gazeteden okuduğumuz e, haliyle biraz daha böyle devam edecek gibi görünüyor.
Emekli de dolar olur mu yavrum? Emekliler Kızılay'a kadar yürür.
Simit alıyordu, onu da alamaz şimdi. İdare etmeye çalışır. Akşam sabah kahvaltı sofrasını koyarken düşünüyoruz ki bir daha biterse nasıl alacağız? Dolar e, alınacak kadar zengin değiliz. Dolar olması için mutlaka bir taraftan bir gelirin olacak. Yoksa maaşla dolar olur mu?
İleri
Gelmeden eridi zaten. İleriki dönemi, ben yetmiş yaşındayım. İleriki dönemi çok aydınlık görmüyorum. Biz güldük, söyledik, yedik, içtik ama bu gençler, e, gençlerin durumunu iyi görmüyorum. İnşallah daha iyi olur. Hep inşallah diyoruz. Her şeye inşallah diyoruz. Ben inşallah kelimesinden de tiksindim artık. Muhalefet dokuz babalı çocuk şapkasız kaldı. İkincisi Tayyip aslında vermek istedi. Çünkü kese boştu, vermek istedi. Ama ne yazık ki Tayyip'i istediler. O çıkınca Tayyip de dedi ki beni istiyorlar. Ne isterse haklarını vereyim ben bunların.
muhalefete tepkiler var, değişim istiyorlar. Ee, Kılıçdaroğlu bırakmalı mı?
Şimdi Kılıçdaroğlu çok mükemmel bir insan. İnsan olarak çok mükemmel bir insan. Gerçekten dürüst bir insan. Allah selamet versin, sağlıklı ömür versin. Çok emeği geçti ama gençlere bırakırsa çok iyi olur. İnanın ki şu meclise baktığım zaman midem bulanıyor. Hep küspelikler. Bakan olmuş, milletvekili olmuş, trilyoner olmuş, hala milletvekili olacağım diye gelmiş o sıralara oturmuş. Gözlerime bak, gözlerin çıksın senin de eline gelsin. O gözlerle nasıl oturdun o şeye, e, oturağa sen?
Oh çekti devir teslim töreninde.
Devir teslim içine etti, ondan sonra oh çekti. Boşalttı içini, ondan sonra oh çekti. Binali Yıldırım. Senden başka genç yok mu oraya gelecek? Yani yedim bitmedi mi, doymadın mı? Toprak doyursun gözünü ama hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Haram zehir olsun.
Cebinizde dolar var mı?
Dolar değil, on kuruşum bile yok. Yani o kadar perişan olduk. Doları nereden bulayım Allah aşkına? Keşke olsaydı dolar. Doları olanlar oh gülüyor.
Döviz kurları arttı, durdurulamıyor. Altın arttı, keza aynı şekilde.
Ama piyasada para yok ki. Para yok. Ne yapacak şimdi? Döviz de artsa dövizi olanlar sevinsin, altını olanlar sevinsin. Ben baksanıza, ben babamdan emekliyim. beş milyon benim neyime yeter ya? Yani bunu duysun hükümet ya. Nasıl geçineyim ben? Yani yiyeceğim var, içeceğim var, telefonum var. Buna benzer her şey var. E ben nasıl geçineyim? E, evime yürüyorum. Otobüse de binmiyorum. Kart olmasına rağmen binmiyorum ya. Allah'tan korksun bu Erdoğan ya. İnsanları biraz düşünsün. Bu dünyanın bir de altı var. Hepsini bir yüzükle geldim diyor. Katrilyoner oldu adam. Ayıp ya. Biraz emeklileri düşünsün. İnsanlar ona güvendi. Oy verdim bir de ona ben.
Oy verdiniz. Bu dönem verdiniz mi?
Verdim.
Bak ne hale geldim.
Peki böyle olacağını kestiremediniz de mi verdiniz?
Şimdi böyle olacağı zaten belliydi de belki düzeltir dedim. Belki iyileşir. Kendi de rahatsızmış, geçmiş olsun ama bunları bir düşünsün oturup da.
Peki e, muhalefet emekli ikramiyelerine on beş bin lira dedi ama Erdoğan da iki bin lira olarak belirlemişti.
Ya şimdi mutlaka Kılıçdaroğlu çok iyi bir insan.
Sizi cezbetmedi mi hiç?
O İmamoğlu çok iyi. Bizim Ankara Belediye'miz çok iyi. Harika insanlar. Fakat millet vermedi.
Dolardaki artış sizin cebinizi etkiliyor mu? Nasıl etkiliyor?
Ya dolar yani etkilese ne olacak? Dolar olmuş otuz lira diyelim. Bir kilo fasulye, yeşil fasulye altmış lira. Ne oldu şimdi? Hay yani bu kadar basit. Ne yapıyorlar şimdi? Ne yapıyor, ne yapıyor? Onu söylesin bana.
Ya onların doları varsa bizim Allah'ımız var demişlerdi seçimden önce.
Yani benim Allah'ım var ama Allah gökten atmıyor.
Şimdi yeni bir zam var galiba emeklilere yapılması düşünülen zam var.
Ne? Ne?
Ne kadar bekliyorsunuz siz?
Ne, ne kadar zam verecek? Bayram için iki bin lira verecek. Bana düşmüyor iki bin lira. Bana düşüyor bin lira, belki yedi yüz elli. Çünkü ben babamdan emekliyim.
Fark ediyor değil mi?
beş milyon alıyorum. Bir de bunun vergisini kesiyor. Bilmem ne yapıyor. Ne bu böyle ya? Adam kendine gelsin. Madem ki kazandı. Değil mi ama?
Ne bekliyorsunuz? Neler bekliyorsunuz bundan sonrası için?
Neler bekleyeceğim valla bundan sonra daha beter. Bu her şeye koyacak zamı. E, benzine gelmiş. Buyurun bakalım. Nasıl gideceğiz yollara? Neyle gideceğiz? Bu hiç düşünmüyor mu bu adam? Beyni yok mu bunun? Kendi bir yüzükle geldiydi. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi katrilyoner. Dünyada beşinci zengin. Muhammed Ali Clay'in evini aldı. yetmiş met- yetmiş bin metre e, arsasından. Bunların hepsini konuşturmazsınız siz.
Yok, hepsini yayınlarım.